Çünkü dediğim gibi biz bir aya aşkın süredir bu haldeyiz. Şimdi ne olacak veya ne bitti, ne oldu, niye böyle oldu? Onlardan bahsedeyim. Ben Başak'a karşı herhangi bir nefret veya herhangi bir kötü bir şey hissetmiyorum. O nasıl bir insansa öyle benim için. Sevecen, iyi bir insan. Bugün Başak bana yeni bir tarz yapacak. Benim moda zevkim hiç yok, evet bildiğiniz gibi.
Yan yana geçen geceler unutulur gider mi?
Bana bugün yeni bir tarz yapacak. beş M Migros da bu konuda bize yardım ediyor.
Acılar birden biter mi?
Hazır mısın mı? Bunu mu seçtin? Bu kadar güzel çorabın bu adamın bu kadar
Göster, tamam göster, hangisi güzel?
Bir bebek
Tamam göster.
çorabın içine bunu nasıl seçersin lan?
özleminde seni aramak var
Çok havalı. Ayağından geçme. Ay
Oo bak bunlar
ya,
Başaklar ne kadar
güzel ha.
bu hep böyle
güzel.
Bunlar
böyle gider mi?
Kanalıma hoş geldiniz.
amcam gibi ısırmaya çalışıyorum.
Suya hasret çöllerde beyaz
<laughs> Amca öyle mi yapıyor?
<laughs> Isırıyor, elimi uzatıyorum, ısırıyor.
güller biter mi?
<laughs>
Dikenleri gövdeler mi?
<laughs>
Aklıma ne geldi biliyor musun? Bir tane spiker teyzeye mikrofonu uzatıyor.
Bir menekşe kokusunda seni aramak var ya, bu hep böyle
Teyzenin kolunu ısırıyor. Teyze de onun kolunu ısırmaya <laughs> çalışıyor. Biliyor musun bunu?
Başak'ı almaya gidiyorum, yazdığı şeye bak.
böyle gider mi?
Hadi üstünü değiştir, kaç gündür aynı şeydesin. <laughs> Başak beni üzdün, duydun mu?
Kendine iyi bak, beni düşünme, su akar yatağını bulur.
Beni üzdün. Evet, Başak'ın evine geldim. Hatta çiçeğim de hazır ama Başak yok. Başak. <laughs> Başak geldi. Başak geldi geldi. Başak geldi. Gel aç. Aa!
Kendine iyi bak, beni
Vay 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 vay.
Ya gördün mü?
düşünme, su akar yatağını
Çiçek almadığımı söylemiştim. Ben de sana çiçek aldım.
Doğruyu söyle, nereden, kimden çaldın bunu?
Ya kimseden çalmadım.
<laughs> Kimden çaldın?
Kendi fikrim.
Merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda Başak var ve Başak'la beraber arabadan kaçma oyunu oynayacağız.
Ya ben öyle yapmıyorum.
Öyle yapıyorsun.
<laughs> Bak böyle yapıyorum. Öyle yapıyorum. <laughs> Ben Selamlar, selam arkadaşlar.
<laughs> Selam.
Merhaba arkadaşlar. Yeni bir Buna Değer Mi serimizdeyiz. Bugün Başak'la birlikte döner yapacağız. Döner dürüm yapacağız.
İçimdeki fırtına kör kurşunla diner mi?
Ve arabamızın adı Zühtü. Arabanın adı Zühtü. Burada bizimle birlikte. Arabanın adı ne diye sor.
Kavgalar kansız
Arabanın adı ne?
Arabanın adı Zühtü.
biter mi?
Zühtü.
Ama Zühtü değil. Arabanın adı Zühtü.
<laughs> Ya arabanın adı Zühtü.
Bir mazar çağında seni
Bak buraya.
Yiyoruz. Arkadaşlar bugün Başak'la birlikte yaş bilme challenge yapacağız.
aramak var ya, bu hep böyle böyle gider mi?
Çok eğlenceli olacağı benziyor çünkü bir sürü kız var.
Şu kahpe dünya seni bana düşman
Bir sürü kız olacağı için bu video çok tripli
Elin niye öyle?
eder mi?
geçecek.
Elin niye öyle?
Çünkü ben
Dostluklar birden biter mi?
Kimin velisisiniz? Niye geldin? Kimin velisi? <laughs> Velileri almıyoruz biraz.
Bir kardeş selamında seni aramak
Ha, bu çok göstermiyor. Bakalım. yirmi bir oha.
yirmi bir.
var ya, bu hep böyle böyle gider mi?